Yeni bir tartışılan konusu var, çöp. İşte vahşi depolama alanı Harmandalı'dan başka yere taşınacak diye. Siz zaten açıklama yaptınız, bazı yerler gösterdiniz. Onlarla ilgili fizibilite çalışması var ama demin dediğiniz gibi ilk etapta siyasiler sanki bir komut alınmış diye bütün ilçe başkanları, rakip ilçe başkanları açıklama yaptı. Burada olmaz, burada olmaz. Kentin çöpü ne olacak? Nasıl çözülecek peki? O olmaz, bu olmaz. Ne olacak?
Valla yani sonuçta çöpü bertaraf etmeyi, yani bir kısmını geri dönüştürmeyi, geri kalanını da bertaraf etmeyi amaçlayan bir plan çerçevesinde şu anda iki tane çöp bertaraf tesisi var. Birisi Ödemiş'te, birisi Bergama'da. Bunların kapasiteleri sınırlı. Yeni tesislerle beraber olması gereken şekle getireceğiz. Yani ben şimdi göreve geldiğimden beri bu konuyla ilgili yoğun bir çaba içerisindeyim. Yani mesela Kemalpaşa'da organize sanayinin içerisinde bir çöp yakma tesisi için bir ön anlaşma yapılmış, uzlaşma yapılmış. Sayın Valinin onayı bekleniyordu ve vali bunu onaylamadı. Yani böyle bir şey yaşadık. Aylarca bunu çözmeye çalıştık mesela. Yani aylarca Sayın Valimiz Kemalpaşa Organize Sanayi'nin içerisinde bize o çöp yakma tesisi için izin versin de ondan sonra organize ile beraber bunu yapalım diye bekledik ama olmadı. Sonra organize sanayinin bunu kabul etmediği söylendi. Başta bana söylenen o değildi. Yani bu konuyu kendim de bizzat konuştum. Bunun gibi şeyde bir bölge için, Menemen'de, Çaltı'da bir bölge için ki o bölge Manisa'nın çöp bertaraf tesisinin hemen bitişi. Yani zaten orada bir çöp tesisi var. Onun yani tam Manisa-İzmir sınırında İzmir tarafındaki bölge için istenmişti. Onunla ilgili bir onay bekliyorduk. O da olmadı. Menderes'te biliyorsunuz şey var. Daha önceden proje onayı alınmış, ihalesi yapılmış. Aslında Menderes'e gerçekten zararı olmayacak ama yanlış anlatılmış. Doğru anlatması gereken kişiler de doğru anlatamamış. Bir başka iş vardı, proje vardı. Bu halen bir yanlış anlaşılmış haliyle duruyor. Yani Mendereslilere öyle anlattılar ki, anlatmışlar ki buraya getirilip çöp boca edilecek, dökülecek. Yani şunu anlatmayı ne yazık ki başaramadı arkadaşlarımız, bizden öncekiler. Ya burada yapılacak şey bir tesis, bir tür fabrika. Yani buraya gelen çöp ayrıştırılacak, bir kısmı geri dönüştürülecek, bir kısmı